Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yine neyin peşindesin? <laughs>
Abi ya millet bununla su, suyun içine sokuyor, çıkartıyor. Ben tırsıyorum. Bu suyun altına girdiği zaman ne olacak? Yani ben şu şey mi olacak? Yani e, örnek veriyorum çeşmeci veya işte herhangi bir usta hadi bir denize girelim, denizde çalışalım mı diyecek abi. Yok böyle bir şey. Suyun altında da çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bizi ilgilendiren noktaya geri dönecek olursak. Abi altılı set bak iddia ediyor. beş bin dört yüz T L. Abi nakite indirim yapacağım. Yani çok kısa sürede elimizdeki stoğu bitireceğiz. beş bin dört yüz lira. Ee, kömürsüz şarjı matkabımız var. Ee, fleximiz var. Testeremiz var. Bağ makasımız var. üç tane akümüz var. Hızlı şarj aletimiz var. İçinde belki elli altmış tane uçlarımız var. Yani düşünmedikleri hiçbir şey yok. Ve kırmızı serisi gerçekten profesyonel bir seri. Yanında tek kampanyamız bitmiyor. Bu arada bu malzemeleri dün indirdik. Ben yine Niğde'de olduğun için bunu ne?
Dur, yanlış oldu. Niğde değil. Hanımköy.
Köyü artık bilmiyorum. Orada olduğun için gene ben bunları tek başıma indirmek zorunda kaldım. Sağ olsun nakliyecilerle beraber indirdik. E, dörtlü setimiz. Bunda da iddia ediyorum Allah'ın izniyle. Bu da bu arada bunun içindeki şarjı matkabımız da kömürsüz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Abi bunun da fiyatı üç bin beş yüz elli T L. Nakite indirim. Bak, kart değil, nakite indirim diyorum. Yoksa herkesi bekliyor ama acele edin.
Evet. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim.
Rica ederiz.